Ortayı yaptı. Uzak noktaya şut. Kaleci İrfan Can. Müthiş pozisyon Afjet Afyonspor adına kaçıyor. İhsan Bakayoko etkili noktaya pas. Kone'nin bulunduğu yer. Kone 3 oyuncu ile geliyor. Adanaspor savunma yerini almaya çalışıyor. Kone bir çalım attı ama pozisyonu kaybetti. Şut yerden. Son anda uzandı kaleci. Müthiş bir müdahale sol yerden. Şimdi Ersen rakibinden kurtardı topu. Savunmaların zor anlar yaşadığı bölümler. Şimdi Ersen ceza sahasında Adanaspor savunması karşıladı. Hakan topun başına, Hakan kullandı ceza sahasına, kafa uzandı kaleci. Soner ve korner. Şimdi atak yönü sağ kanat. Ahmet Dereli ceza sahasında Ahmet. Ahmet şut, kaleci ve top filelerde. Top ağlara gidiyor. Kaleci Soner'den büyük hata Adanaspor. İkinci yarının hemen başında 1-0 önde. Kone. Kone. Kone gitti. Kone şut, kaleci Soner uzandı. Atan devamında bir vuruş daha dışarıya. Eren kontrol etti. Eren atak devam ediyor Kone. Kone kurtuldu rakibinden, şut ve mükemmel bir gol. 68. dakika, harika gol Kone. Kone şimdi, Kone sol ayağına top çekti sağ ayağına. Ahmet Dereli ile oynadı. Ahmet Dereli bir topuk pası, şut ve dışarı gitti. Emre serbest vuruşu kullandı. Kafa vuruşu direkten döndü. Oltan'ın vuruşundan sonuç gelmedi. Afjet Afyonspor'un golü yaklaştığı an. Top kaybı, kontratak şansı Adanaspor adına. Pas şimdi sağ kanada. Bomboş pozisyonda Eren buluştu topla. Eren ceza sahasına baktı. Pas yerden Eren'den mükemmel pas ve gol. Üçüncü gol. Top filelerde üçüncü gol. Yine sahnede Kone var. Ve 90 dakika.